on bir yıllık eşim tarafından hak etmediğim bir şekilde sırf boşanmak istediğim için katledilircesine vurularak tekerlekli sandalyeye mahkum kaldım. Kadınlığımı aldı, anneliğimi aldı, hayata karşı umutlarımı, güzel günlerimi, her şeyimi aldı benden. O yüzden de bunları dile getirmek istiyorum, hepsini teker teker anlatarak.
Olay anında e, abin vardı yanında değil mi?
Evet, abimle beraberdik. Ee, on yıl beraber oturduğumuz ev vardı ailesiyle birlikte. Son bir yılı kiradaydık biz. O müşterek evimize gittiğimizden, e, evden çıktıktan sonra oldu bu olay. E, yollarımız kesişmişti aslında. O başka yola, biz babamların evine gidiyorduk. Fakat e, sabahın dokuz buçuğuydu tabii, sesi duymamak mümkün değil. Arkamızdan ayak sesi duymamızla zaten direkt abime yöneltti. Önce abimi vurdu. Hatta şöyle bir şey de oldu. Aslında ilk vurduğunda tutukluk yaptı. Balistik raporda, adliyede bunlar, e, duruşmalarda tutukluk yapmadı diye geldi. Aslında ilk esnada kafayı aldı, sıkamadı. Sonra abimin yanağından büyük bir operasyonlarla falan kurşun alındı. Fakat bana gelirsek abimi vurduktan sonra hemen beni vurdu zaten. Ben nasıl vurulduğumu o anda anlayamadım. Yere düştüm. Yere düştükten sonra çıktı. Yani böyle üstümde çırpınıyordum ellerimle yapma diye. O esnada işte kafama, ağzıma sonra dedim yani ölüyorum dedim. Hani herkesin ölüm esnasında tüm yaşadıkları film şeridi gibi gelirmiş ya. Benim de sadece çocuklarım geldi aklıma. O esnada dedim Allah'ım çocuklarım, ölüyorum dedim. Nefes de alamıyordum zaten bir yandan. Hem onunla boğuşuyordum. Bastı çok şükür yani patlamadı. Zaten insanların bağırmasıyla da kaçtı.
Bizim bu şiddeti görmemiz lazım. Biz bu şiddeti görmekle de kalmamalıyız. İyi bakmalıyız. Biliyorum her zaman çok kolay değil. Bir şiddeti görmek, bir insanın yaşadıklarını hissetmek, onun yaşadığı zor duygularla empati kurabilmek. Bazen gözümüzü çeviriyoruz. Bazen duymazdan geliyoruz. Bazen baş edebilmek için hissizleşebiliyoruz. Ama bu ülkede özellikle şiddetin içinde doğmuş erkek çocukları büyüdüklerinde kendi şiddet dillerini sürdürüyorlar ve maalesef erkeği şiddet gösterebilecek kadar üstün kılan bu dil toplumda konuşulmaya ve hatta bazen desteklenmeye devam ediliyor. Özellikle namus kavramının perdesinin arkasında Erkeğe üstünlük sağlatacak öğretilerin, desteklerin, sırt sıvazlamaların getirisiyle beraber bu kişiler erken dönemdeki şiddette yaşadıkları korkuyu ve belki şiddet gösteren bir babaya karşı duydukları öfkeyi alıp kendi şiddetlerine dönüştürüyorlar. Sokak ortasında bir kadın vuruluyor. Daha sonrasında öldürülmek üzere bir ateş daha edilmek isteniyor ve bu olaydan sonra bir kadın felç kalıyor. Duymamız lazım, görmemiz lazım. Adaletle ilgili hepimizin vicdanlarının konuşabilmesi, eğitim süreçlerinde kadın erkek eşitliği üzerine müfredata derslerin eklenmesi, erken dönemde ailede kız ve erkek çocuklarının eşitlik anlayışıyla, bu algı ve bu öğretilerle beraber büyütülmesi lazım. Handan bize hikayesini anlatmaya devam edecek.